Görmeyi bileceksin.
Bir düşman. Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant Ranked serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bol eğlenceli, bol aksiyonlu maç olsun derken güzel bir kill'le başlıyoruz. Ne taraftan oynuyorlar? B tarafında bir kişi oynuyor, bizim kankamız. Burada ben hızlı B kapatıyorum. Şuraya bir kamera atacağım. Bir tane info alayım. Yok. A tarafından mı çevirdiler? Haritadan da takip etmemiz lazım. Hızlı bir şekilde dönmemiz lazım bizim kankalar. Bayağı bir geriden oynamış peki.
Dolduruyorum.
Artık kırılmalısın. Yapma kanka, çok kötü yerde duruyor. Neyse ben de Heaven tarafından oynuyorum. Canım az olduğu için hiç riske girmeyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Raze ne tarafta?
Stick it, stick it. Short.
Çok güzel. Bizden kimse çekmedi. Ben de çekmeyeceğim. Bu taraftan oynayabilirler. Dikkatli olmam lazım. Kameram var, her şeyim var. Rakip takımı beklemekten başka çarem yok. Gelirlerse kafalarına yiyecekler mermiyi. Burada arkadaşlar Crosshair değiştim. Crosshair'ımı umarım beğenmişsinizdir. Crosshair ayarları da göstereceğim. Evet. Double'lar mı oynuyorlar? 3'e 2'yiz.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Last one garage.
Açılmış olabilir. Dikkatli olmam lazım. Birebir fight.
Karışmayın.
Thank you. Thank you.
Tetiklendi. Burası. Tuzağımı buldular.
Ay. Amun.
Kaçış yok.
Yapma ya kanka, kaçamadım ya. Çok güzel ok attı ya. Vallahi bravo. Çok iyi ok. Abi nasıl bir tek kaçamadım.
30 saniye.
Giremez hiçbir şekilde. Çok iyi. Burası bomboş ama riske girmeyeceğim. Etrafa iyice bakacağım. Oyunu döndüremesinler abi bu tarafa. Onun için baselerine geçeceğim artık. Hiçbir şekilde.
Görmeyi bileceksin.
Bir düşman.
Çok iyi, çok iyi. Arkalamamız çok iyi. Cimrilik yapmaya gerek yok. Hadi piklerlerse.
Yazık.
Sürekli benim aim şeyim oluyor, infom oluyor. Canım az olmasa o iki kişi kaldı. Mid tarafındaymış ya abi ya. Bakmadan geçiyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Neyse. Bravo takım, bravo. Kamera, info kamera satıp geri geleceğim. Burası bomboş. Seri bir şekilde, hızlı bir şekilde dönelim.
Spike yerleştirildi.
Backside kalmıştı. Bravo. Nice, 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 nice. Çok güzel bir şekilde savunma yaptılar. Acele etmeden açılıyorum çünkü burada adam bırakabilirler. Evet. Şimdi tekrar aynı şekilde kamera atacağım inşallah. Bu tarafa oynarlar. En azından erkenden info almak avantaj sağlıyor gibi bir şey hissettiriyorum kendime.
Kamera devre dışı. Burası.
Hadi. Hızlı bir şekilde dönüyoruz. Bizim kankamızın yerini belli etmeyelim.
Bir düşman kaldı.
Burası. Burası.
Bravo. Ha benim onu yapmam yani işte tabiri caizlikle adamın üstüne oku yapıştırırım. O oku çıkartmak için bir yere gidecek. Bir tenha bir yere gidecek. Kendini sıkıştıracak. Bunu patlatacağım. Buradan adamları göreceğim ayaklarını. Ondan sonra buradan sıkacağım. Sonra şunu patlatıp bu tarafa geçme hedefimde ama hemen B tarafına mı oynuyorlar? Double'ları oynuyorlar bir tanesi.
Gidiyorum.
Okey.
Sorun burası.
İki ah be, onu da vurabilirdik aslında. Raze'in şeysi. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Nerede olduğunu bilmiyoruz. A'da olduğunu biliyorum ama tam olarak nerede olduğunu bizim kankamız da hiç acele etmiyor.
Sen öl.
Adam dönmüş spike almaya ama bravo, çok iyi. Gerek yok risk'e. 8-1 oldu zaten. Maçı kazanmak için oynuyoruz. İşe yarıyor mu aslında? Benim ayaklarım görmesin. Onlar daha avantajlı gibime geliyor.
Acıdı mı? <laughs>
Ayakta kalan son.
Hadi ama nasıl aldırdım eli ya? Çok iyi sprey atmadım mı ya? Yapmam gereken oydu arkadaşlar. Omun çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Sev diyecektir diyeceğim de. Hadi piklesinler de göreyim. Piklesinler, hayatları biter. İki tane OP çektik. Acele etmeyeceğim, bekleyeceğim. Nasıl olsa ben C'yi tutmakla günüm. Aa bu arada haritada bak zıpladım.
Buldum.
Çekilin yolumdan.
Biri öldü.
Güzel. Güzel güzel. Ya ben karbon atmışım oradan. 2 vurmuşum. De var.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi, nice. Benim orada karbon atmam var ya, oyunu kazandırdı ya. Gene abi.
Son 30.
Ben de bir şey deniyordum. Yani haritada zıplayınca yuvarlak içine aldığım karenin herhalde oradan da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, birebir kaldı. Ultisi var ama bizim kankamızın. Çok iyi. Nice.
Kameram yok edildi.
Hiç acele etmeye gerek yok.
Şifacı öldü.
Şifacı üste çıkmak için neyse hiç.
Düşmanlar burada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be. Hiç şey yapmayalım da neyse 30 vurduk. Bizim kankalarımız hiç riske girmemiş. Bence rahat bir şekilde alacağız. Çok güzel. Hiç gerek yok. Nice. Yakalandım.
Kaçışacaklar.
Dolduruyorum.
Aslında oyunu çevirebiliriz. Oyunu çevirebiliriz. Oyunu çevirebiliriz. Ben Double Lord tarafından gideceğim. Destek vermem lazım. Öldüm bu arada.
Zavallı. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi hiç. Neyse bir kişi vurup öldüm. Ya sürekli dınk ok ötüyor ya, o sinirimi bozdu ya. Bakalım. Çok güzel. Çok güzel, bravo. Çok iyiydi. Çok nice yani. <laughs> Ay buradan bir kişi daha açılıyor.
Yem çıktı.
Diğer C tarafını aldı ama sen C uzunda.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Bitti bitti. Rahat bir şekilde izliyorum şu an keyfime bakarak. Bombayı da işaretlediler. Çok güzel. Ve gene win. Ama bizim rankımız ne zaman atlanacak bilmiyorum.
Saldıranlar kazandı. Onlardan daha fazlasını beklerim.
Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yani diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görmeyi bileceksin.
Bir düşman. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.